Renekton orta koridor. Ben yine çok güvenli olduğunu düşünmüyorum bu koridorun. Ya evet, Renekton artı Nidalee çok iyi bir ikili. Her koridor için, yani üst koridorda da oynansa, alt koridor, orta koridorda da oynansa bu gerçek çok değişmiyor ama yine de yani Renekton yakından dövüşmek zorunda.
Kunduz'un sadece koridoru ittirip bence Nidalee ile farklı bir şeyler kovalaması lazım. Eğer orada bir üstünlük sağlamak istiyorsa Fenerbahçe. Ve şimdi alt koridor için yine bir baskın denenecek. Bu sefer yeteri kadar önde. MX'im Yanako. Sıçra ile birlikte oyun geldi. Işından kullanılıyor. Bitkinlik de kullanıldı ama o sıçra kurtarmayacak MX'yi. Bakalım Deathsick'in buraya gelmesi bir şeyleri değiştirecek mi? En azından nişancısını koruyup bir skor kazandırdı ona.
En kötü alamet çıktığında orada oynanabilir.
O ışından geliyor alt koridora. MX'nin sıçrası yok. Chipa geldi. Exo ultimatum'u da kullanıldı. Burada bir değil iki skor istiyor Fenerbahçe. İlk skor MXC oldu Nako'da. Çok ters tarafa gidiyor. Oradan çıkış yok ona. Skoru bakalım Ryup'a vuracak mı? Bırakacak mı? Hayır, Lenim'a bıraktı skoru Ryup.
Yani birazcık rakibin gerisinde olacaklar. Bakalım. Bakalım bir hamlede bulunacak mı? Daha orada canı var alametin ama Efe sanırım buraya çok bir baskı oluşturmayacak gibi. Evet. Bir otomatik saldırı daha yapsaydı muhtemelen kullanacaktı ama o ıska.
Yalnız bu yine bir yemleme. Bu sefer de Kunduz geliyor alt koridora. Nako sıçrayı kullandı ama oradan çıkamayacak gibi görünüyor. Bir çıpa daha geldi önce Nako, ardından MXC ama yani böyle de yemlenmez be Johnny.
Öyle. Doğru diyorsun.
Ya az önce Lennon bir barikatı bıraktı rakibine. Team Aurora gayet iyi iş başarıyor. 450 altın bıraktılar Nako'ya. Evet, alamet etrafında Fenerbahçe alameti bitirmek üzere ama Aurora da buraya doğru yöneliyor ve DeadSec ultiyi de kullandı. Fate'den bir deneme uzaklardan, Rocket de geldi, alamet alınıyor ama Kunduz düşmek üzere. Kunduz çıkamayacak oradan.
Yalnız Fenerbahçe 3. ejderi alıyor. Ejder nokta, yani ruh noktasına getirdiler. Bir sonraki savaşı yapmak zorunda. Çünkü dağ ruhu. En tehlikeli ruh.
Ve Kerry yakalandı. Kerry'nin buradan çıkışı kolay olmayacak. Hatta ona müsaade bile etmediler kitle kontrol zinciriyle.
Ryup'un ultisi dönmüş olacak. Kerry ultisini harcamadı. Sıçrasını harcamadı.
Kerry sıçrayla birlikte Nako'nun üzerine gitti. İki kişi birden havaya savruldu. Lennon geldi buraya. Koruyamayacaklar gibi görünüyor. Bir de sıçra geldi Nako'nun üzerine. Nako son anda sıçrayı kullandı ama burada MXC'yi kaybetti. Nako şimdi hasar vermek için ön tarafa geliyor. Ryup da iyi durumda. Ryup'tan sıçra. Nako'yu buldu. Fate de düşmek üzere. Fate geri dönecek mi Vurkaç'ın? Hayır, sıçrasını kullandı. Şimdi geri döndü Vurkaç ama 3 kişi var üstünde.
Baron bence gidip diğer tarafta Kunduz'u rahatsız edebilirdi. Boşuna bekledi burada. Şimdi yani Fenerbahçe için
İnhibitör kule kuşatması istiyor. Kunduz yakalandı önde kalıp ama Kunduz yarı canını kaybediyor burada. Bir de zincir tuttu onun üzerine. Kunduz Sterak devreye girdi. Ultiyi kullanmıştı Wonka. Wonka'dan biraz aceleci bir ulti ve Wonka arada düşüyor. Fade'in üzerine getiriyor. Post skoru da aldı. Kule onu önce geri çıkmak durumunda. Kunduz'dan kullanılan bir kronometre. Onu almayı başardı ultisiyle Nako 361 F'den zamanında bir Zhonya. Nako ikinci skorda çok yakındı çünkü. Ama bu kritik hamleler hem skorları hem de inhibitörleri getirecek Fenerbahçe.
Lenham da yan koridorda inhibitörü açıyor. Fenerbahçe burada bitirmek isteyecek mi? Ve bitirebilecek mi?
Deneyecekler. En az 10 saniye var Wonka'nın gelmesine. 4'e 2 bir durumdalar. İlk Nexus Kulesi düştü. Nako minyonları temizlemeye çalışıyor. Ön tarafta kalan Kerry'e vuruyor. Yalnız onun canı yenilendi. Lenham MX'in üzerinde. Lenham skoru aldı. Nako da Lenham alacak. Şimdi 361 F atladı onun üzerine. Nako çok az canlı ayakta. Ve Nexus düşüyor. Fenerbahçe galip geliyor.
Haritanın üst tarafının sadece saldırı gücü olması da Ornn'un çok işine geliyor. Çünkü bu maçta Ornn dümdüz zırh kasıp, can kasıp hani hayatta çok rahat kalabilir. Aynı şekilde Zhonya'lar ve ekstra zırhlar.
Luden Ziggs'in hasarını çok önemli ölçüde arttırıyor.
Hı hı.
Sırf Ornn olduğu için maskeye gitmek zorunda kalabilir.
Evet.
Unex.
Maske maçı bu arada bu direkt.
Evet.
Lütfen değil. Belki de koridoru kazandıran hamle oldu bu.
Tumay alt koridorda. Orada ön tarafta kaldı Krasia.
Çok iyi hamle.
Şifayı da kullandı ama oradan çıkamayacak gibi görünüyor. İlk kan burada Tumay'a gitti. Merciless hemen buraya yöneldi çünkü. Şifa kullanımı geldi. Güzel bir koruma eşki Türken'den. Işınlan da kullanılıyor buraya. Remio geldi şimdi. Önde kalan bir second date var. Second date düşüyor. Alan hasar var Krasia'nın ama önde onu tanklayacak bir isim yok. Merciless'a geldiği gibi yarı canını kaybediyor. Skor orada birebir. Burada bir skor çıkacak gibi görünüyor. Sıçrayı kullandı ama Revenius.
Oo. Geriye çekildi. Bu blöfünü gördü burada Nasır ama şimdi işte kafa geliyor, lokum geliyor, kule gidiyor.
Yakın çevremde onları çok seven isimler var.
O ne?
O götürürken tekmeyi kullandı ama Tumay hayaletiyle oraya doğru yöneliyor. Hemen bir fener oradan çıkardı. Kötü pozisyondan takım arkadaşını Merciless. Çok istediği bir ultiyi almadı belki ama.
Animasyonu gördün mü? Sırtından Lucian ultisi atıyordu. Neyse.
Yalnız yani Tumay hiç bırakacak gibi değil. Oradan oraya kimse önüne geçmedi Tumay'ın.
Bir şeyler oluyor ya. Bir panik oluyorsun falan. Ne oluyor?
Evet.
<laughs> Ne oluyor be?
<laughs>
<laughs> Minyon haricinde ekstra bir baskı olmuyor üzerinizde. Ormancının.
Bir felaketi durdurmuş olabilir.
Hatta yani olaylar öyle bir gelişecekti ki o ocağın çağrısı. O şampiyon çok zor durumda kalabiliyor. Ve Lucian'a bunu yapabiliyorsunuz.
Beşiktaş bu noktada bir avantaj sağlayabilir. Bu arada Nasr 25 saniye kala o nehre inme kararını verdi ve Orada Renekton ultisi gasp edildi. İstenilen ulti bu mu gerçekten? Yalnız Kiturken kaldı ön tarafta Ziggs ultisiyle. Kiturken çok fazla hasar alıyor ama hala düşmedi. Steraklar patlamış durumda. İki kronometre birden kullanıldı. Merciless da Zhonya'sı kullanıyor. İlk düşen isim burada Renekton oluyor. Leorus kaybetti ama Merciless düşmeden önce iyi bir hasar bıraktı Remio'ya. Şimdi bölüm cezası denemesi isabetli değil. Çok az canlı üstüne dönmek isteyen bir Ravenous var. Krasi önde kalan tek isimdi ama.
Oo. 4 tane kronometre bozuldu bu savaşta ama hakkını verdi bence.
İki ışından geliyor. Bir ışından Ravenus'tan, diğer ışından da Beşiktaş tarafında Leruen'den Baron'u bıraktılar. 3000 canda kaldı. Sterak devreye girdi. Kanişen'le can kazanıyor orada ve düşüremediler Tuma'yı. Arka taraftan hasar desteği çok iyi geliyor Unex'ten. Alt koridor kule kuşatması burada.
Hop.
3. inhibitör kulesinde getiriyor Beşiktaş'a. Ve 3 inhibitör açılmış durumda. Hem üst koridordan hem de orta koridordan gelen süper minyonlar da var. Baron güçlendirmesi bitti belki ama dürten bir Ziggs.
Bakalım.
Bolca gelen güçlü minyonlar. Burayı savunmak çok güç. Bir ocağın çağrısıyla savaş başlatması lazım.
Beşiktaş'ın içinden.
Krase yarı canını kaybetti.
Valla Unex bir bomba atsa yok edecek orayı bu arada.
Second Date ön tarafta kalıyor. Bomba geldi. Kronometre kullanıldı orada. Kituruken. Alcanlı uzaklaşıyor. Second Date sıçradı ama onun peşini bırakmayan bir timsah var. Oradan çıkabilecek mi? Bir de sıçrayı kullanarak oradan çıktı. Leuran. İki kule birden düşüyor. Burada olabildiğince direnmeye çalışıyor NASR Esports ama bu mümkün olacak mı bakalım. Merciless. Gider ayak şu ultiyi de kullanayım dedi. İki skor birden Tumay'da ve 35 dakika sonucunda galip Beşiktaş.
Karmaşık bir kompozisyon oldu gibi Five tarafı.
Evet ya, bence Nidalee tam oraya oturacak seçimde ama burada seçimini Nocturne'dan yana kullandı ve Five'ın ve son seçimde Leon için Gnar geliyor Galatasaray'dan.
Bu arada şunu da söyleyelim. Şimdi LeBlanc'la Lee Sin neden etkili? Çünkü bir tanesi zinciri tutturursa diğeri yapışabiliyor.
Ya bakalım, Jace'in Gnar'ın kontrası olduğu dönemleri bol bol izledik ama Gnar iyi bir erken oyun geçirse, çok zorlanmazsa sonrasında Jace'in tüm etkinliğini ortadan kaldırabiliyor.
Ne oluyor?
Bence oradan Aram haritasına gider. <laughs> Zamanı bükerler orada. <laughs> O büyük yıldızla beraber. O alt koridorda İlkan dökülecek gibi Meşet. Sıçrasını da kullandı. Arındır'la tutuştur hasarını engelledi orada. Avalanche ön tarafta bir sersemletme. Sıçra kullanıp İlkan aldı Pex'ti ya. Joanna şimdi deneyecek. Ultiyle rakibini duvara vurdu. Yalnız otomatik saldırıdan sonra sersemletmeyi kaçırdı Luana. Bir Q gönderirse diyecektim ki ışından geliyor oraya. Ve Leona buradan çıkamayacak ama
10 pozisyon 9'unda da aynı tercihi yapmazdı.
Oh, şimdi güzel bir hamle.
Oo.
Bu eşleşmede Jayce üstünlüğü kuramazsa, durum bu kısma gelirse Jayce almanın bir anlamı yok.
Evet.
Şimdi Pextia yükleri biriktiriyor. Paranoya kullanıldı. Orada Avalanche'ın üzerine doğru gidiyorlar ve Avalanche düştü burada skor. Çamana Gazo'da kaldı. Skewer geldi şimdi ışınlarıyla buraya. Güzel bir alan hasarı. 4 kişinin üstünde yalnız Skewer. Bunun farkında değil gibi oynuyor adeta orayı. Ve toplamda 3 skor.
Böğür.
Ya Skewer renkleri mi karıştırdı?
Orada kal geldi resmen, fark ettin mi? Bilmiyorum. <laughs>
Kendini kırmızı takımdan mı sandı bir an?
Bir an bence kahraman olmak istedi.
Luka Çamanagazo'ya yakaladı. Çamanagazo'nun sıçrası var.
Şimdi Jayce'in şunu yapması gerekiyor genelde.
Minyon Skewer. Şimdi Pexia'dan bir deneme. Freljord karşılaması kaçtı orada. 3 yük var. 4. gelmek üzere. Sıçrayla takip ediyor. Meşhate güzel de barındır zamanlaması. Kitle kontrolden de iyi sıyrıldı. İkinci skor da gelmek üzere ve.
Tertemiz oyunlar. Dikkat edersen kötü bir pozisyona kaldığı için Andriel direkt sıçramak zorunda kaldı, ona rağmen yakalandı. Böyle ben de one trick olup bir şeyler. O bu arada.
Alt koridora mekan sapması geldi. Meşhate şimdi yönelecek buraya. Işından da kullanılıyor. Galatasaray tarafından ön tarafta kalan bir Avalanche var. Onu bırakacaklar. Yalnız Andriel yakalandı. Luana da geldi oraya. İki skor birden. Ayakta kalan Euroful'u da düşürüyorlar.
Bakalım dağ mı yoksa bulut mu? Dağ. Burada Five Run'ın yapmak istediği şeylerden bir tanesi aslında. Jayce'le Ziggs'le dürttükten sonra Nocturne'u içeri sokup
Bir şeyler denemek ama burada Avalanche için fazla inanmış olabilir. Geri çıkmak istiyor ama Paranoia ile araya giren Euroful da çok fazla sıra aldı. Yine de buraya kadar altına aldı Andriel de. Mekan sapması geliyor. Mekan sapması geliyor. 3 kişi orada. Avalanche düştü. Ardından Luka ultiyi kullanıp oradan uzaklaşmaya çalışırken Meshate'den defansif bir sıçra gördük. Luana yakaladı ön tarafta kalan Skewer'ı. Skewer kaçmaya çalışıyor ama onu bırakacak gibi değil Luana. Hız keseni de kullanıp rakibin üzerine gitti. Düzeltiyorum, yeteneğini kullanarak rakibin üzerine gitti. Kanişen kullanmıştı orada Osman 1-2-3. Ama ivme kazanmış bir Tristana'yı durdurmak pek kolay değil. Euroful oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Yalnız yakalandı Meşhate. Arındırını tam zamanda kullandı. Roket atlayışıyla uzaklaşıyor oradan, yan taraftan Skewer geliyor. Pexia'nın buradan çıkışı olmayacak gibi. Ve Pexia skoru da Skewer'a bırakıldı. Veya Galatasaray çok daha fazlasını kaybedebilirdi. Bu arada üst skorda orada. Çamanagazon'un üzerine gidiyor Luka, onu sersemletti bile.
ulti geldi.
Hasarı şu an için çok yeterli değil ama o hasarı tamamlayacak bir isim var, Euroful. Kuleyi de çok iyi tankladı. Luka oradan çıkacak. Çamanagazo şu anda ultiyle Baron'a götürdü takımı.
Mantıklı.
Ve bunun çok geç farkına varacak Five Ronin. Baron bitti sayılır.
Ziggs ultisi gelmeli, geç kaldı. Nehre ulaşamayacağı için
Pexia sıçrayla birlikte rakibin üzerine gitti. Şimdi bir sıçrada Çamanagazo'dan Andriel. Ultiyle çok fazla hasar verdi ve hala hayatta. Ama arka taraftan gelen Luana Andriel'i durduracak en sonunda.
temizlediler.
Yine de burada Çamanagazo'yu kaybetti. Pexia da düştü. 3'e 2 bir değişim.
Sonuç daha kötü olabilirdi ama nihayetinde istedikleri şeyi aldılar.
Ve maçı bitirecekler mi acaba?
Meşe'nin hasarı çok fazla kulelere. Ama o pencereyi bulamadılar. Luka çok fazla hasar aldı. Burada Skewer yok.
Ya burası savunulacak kule değil bence ya.
Yalnız diğer tarafta da pek yok. Şimdi içeri girdiler. 3 kişilik bir nar ultisi. Herkes duvara vurdu orada Leona. Luka uzaklaşmaya çalışıyor. Şimdi ses dalgası takip etmek istedi. Stark'ın güvencesi devreye girdi orada. Osman 1-2-3'ünü arka tarafta Skewer'da düşürdüler.
Yanlış.
Toplamda 4 skor. Mekan sapmasıyla herkes geldi. Ordu getirdi oraya. Osman 1-2-3.
Bitti maç.
Evet ve Galatasaray Espor Akademi Favron Akademi karşısında 6. hafta 2. günde galibiyete ulaşıyor ve güzel bir karşılaşma izlettiler bize. İki takıma da teşekkür ediyoruz.
Thresh'i olsun istersiniz vesaire. Şimdi arka tarafa gidebilecek şampiyon yani Volibear var. Set bir şekilde gitmeyi başarırsa bu arada hiç fena değil.
Supermassive son seçiminde de nişancıya Kaysa'yı yöneldi. Ama istedikleri Aphelios almak mı? Yani Aphelios'a ulaşsalar bile hasar potansiyelini önemli ölçüde artırabilecek bir İrelia'lar var. Bakalım karşılaşma içinde göreceğiz.
Madem sıçran yok.
Bu yalnız tüm planlarını bozmuş olabilir Supermassive. Nuke tutuşturuna da güveniyor.
Daha bir seviye.
Burada takasa da girdi ama seviye 2 oldu. Sıçra ile birlikte Oğuzkan gitti rakibin üzerine. Tutuştur bırakıldı. Lot düşecek mi? Güzel bir sıçra Lot'tan ama. Yine de ilk an Nuke'a gidiyor. Minyonlar da vurmaya devam ediyor Oğuzkan. Geri dönüş skorunu aldı.
Ve
Şimdi orta koridora.
Leç.
Orta koridora baskın. Zincir kaçtı. Yavaşlatıldı orada Midkit. Doğru LeBlanc bulabilecekler bakalım. Doğruyu buldular gibi duruyor. Rileş yalnız yön değiştirdi. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi Midkit'ten kullanılan bir sıçra pazara.
<laughs>
Fenomenal şu anda pazarda Johnny.
İki ekmek al oradan. Phenomenal dönüşte. <laughs>
Midkit'ten çok iyi oyun. Çalıya da baktı ama. Yalnız bir baskın daha geliyor üst koridora.
Oo. Bu sefer tutuşturu yok Nuke'un.
Ama Nuke'un yine minyonları çok fazla. Şimdi Lot'un üzerine gidiyor.
Çıkamayacak bu sefer, yok.
Bu sefer çok fazla can kaybetti. Balyoz gibi kullanacak ama. Yalnız ses dalgası tutturdu Oğuzkan. Gidecek mi ses dalgasına? Şimdi gitti Nuke. Balyoz gibiyle Oğuzkan'a iyi bir hasar verdi. Lot'un manası yok.
Seviye atladı.
Nuke devam ediyor. Nuke devam ediyor. 2'ye 1 yapar mı? Ses dalgası kaçtı.
Aa! <laughs>
Nuke kazandı bu 2'ye 1'i. Relax de gelince hemen geri adım atlar zaten. Relax'ten bir de.
Oo!
Sıçra pençe geldi.
Ben çok erken konuştum.
Şimdi üst koridora. Relax'ten bir de baskın geliyor. Ama sersemletilecek orada.
Seviye atlayamadı.
Lot sersemletildi. Yine de hasar yeterli olacak gibi duruyor Johnny. Balyoz gibiden gerçek hasar.
Oh.
Bakalım Oğuzkan sıçrası var, deneyecek mi? Ama çarpı bekleme süresinde.
Yok, bence oraya girmez ya.
Ve ilk ejderde dakika 7'de Supermassive'e gidiyor. Burada savaş istiyor yalnız Wildcats. Eli Wood orada Relage'in üzerine doğru atıldı, onu kışkırttı. Yerine mıhlanıyor. Arda arda gelen kitle kontroller. Ya bence o kule altı baskınında Relage direkt olarak ultiyi kullanmalıydı. O yüzden de bu skor kaçmış olabilir.
Sıçrası yok.
<laughs> Nuke tutuştu.
<laughs>
<laughs> Ya bu şey değil mi? Üzerine sıçra tutuştur atan destekler gibi değil miydi Johnny?
Aynen.
Alt koridor ışından geliyor.
Oo, bu arada.
Raid hasarını bayağı bıraktı ama kötü bir sıçra. Eşyaları bitirdikten sonra hızlıca eritebilecek bir hiper taşıyıcısı varsa ki var burada Fatih Şen oynadı şampiyon.
Var.
Ya vur kaç bekleme süresindeydi bilmiyorum.
Ultisiyle beraber.
Belki de CW'leri olmadığı için denememiş olabilir.
Oo.
Üst koridora Galio'dan gelen multi var. Lord tutuştura düştü. Yine birebir skor Nuke'da. Eli Wood. 410 gerçek hasar geldi Nuke'tan. Oğuzkan şimdi buraya geliyor. <clears throat> Sıçra tekme geldi. Bir de ses dalgası ama çok iyi bir hamle, yine de yeterli olmadı.
Oo.
Suratta atan ses dalgasının ikinci hasarını engelledi yanlış görmediysem. Ama yine de hayatta tutmuyor Nuke'u. Ve buraya kadar altını Oğuzkan'ın hanesine yazılıyor. Ve Relage. Ya bu arada Bulut Ruhu ulti. Yalnız şimdi Oğuzkan çok riskli bir yere gitti. Ulti kullanıyor Relage'den üstüne.
Bazen takip etmeyeceksin. O kalkanlar da son derece etkili olacak. Fatih için zor bir maç olabilir bu ya.
Lot bir yerlerden kaynak almak istiyor. Yalnız Nuke yakaladı Lot'u. Onun peşine sıçrasını alabilir burada.
Çok vuruyor, çok vuruyor.
Ultiyi kullandı. Lot'tan sıçra güzel geldi ama diğer taraftan da Relage onun peşinde. Çarpıyla skoru güvene alıyor.
Güzel çarp. Ama bu Nuke'u birazcık tilt etmiş olabilir ya. <laughs> Ölüyordu çünkü. Tutuştur vardı. Gördüğüm kadarıyla yani takım içerisinde vesaire ne olur bilemem ama.
O bir takım savaşı izleyeceğiz. İki kişilik bir vurkaç taklit geldi. Ulti kaçıyor yalnız Fatih Can'dan. Lot ön tarafta kalmış durumda, sıçrası da yok. Lot ultiyi kullandı. Galio'dan kahraman dalışı geliyor. Lot hala düşmüş değil, onu korumayı başardılar. Mitki'nin canı çok az ama Raid orada Mitkit'i aldı.
Raid.
Lot kaçmaya çalışıyor. Oskan kaçmaya çalışıyor. Toplamda 3 skor.
Hadi bakalım.
Ve ardından kolay bir baron gelecek. Dördüncüyü de istiyorlardı ama Eli sıçrayla çıktı.
Raid dedi ki yok. O kadar da taşıyamazsınız. Ben de geleceğim.
Fenomenal Eli Wood'u buldu.
Aa.
Üste dönmeden Eli Wood'u da alacak. Eli Wood bir Q deneyip çalar mı baron diye baktım, yok.
Yok artık. <laughs> Canını kurtarsın da. Çocuk orada can derdin, sen neyin derdinsin?
Yenilip yutulacak bir üstünlük değil. Johnny baksana. Ejder vermedi rakibine. Sadece bir kule ve 4 skor verdiler. Supermassive. Üst koridordaki inhibitör açacak. Ardından orta koridor inhibitör kulesi gibi görünüyor bir sonraki odak.
Zaten 5'e 5'te de burayı koruyamayacağının farkında Wildcats. En azından hem Lot'un biraz oyuna dönebilmesi hem de en azından bir kule alabilmek için onu alt koridora gönderdiler ama Supermassive iki inhibitörü aldı. Bakalım bundan sonra geri mi çıkacaklar? Devam mı edecekler diye baktım ama geri çıkmak onların kararı gibi duruyor. Kuleye yaklaşmadan büyük oranda yumuşatıyorlar minyon dalgasını.
Galio ultisini de aldı bu arada Fenomenal. Ve Volibear ile beraber bir combo yapabilirler.
Bakalım şimdi kuleye vurmak için bir fırsat. Ama yani biraz daha senin dediğin noktaya doğru ilerliyor gibi Johnny.
O da olabilir.
Fakat kule altı geldi burada Nuke'tan. Tekme geldi gelişine. Arka tarafta kullanılan bir Galio ultisi kahraman alışa geldi Nuke. Kronometreden çıkacak şimdi Nexus Kulesi'nin bir tanesi düşmek üzere. İkincisi de hasar alıyor burada. Yalnız kimse düşmedi. Canlar çok az, buraya kadar altın geldi en sonunda. Leş'te Lot birebir takaslan. Raid'den kullanılan bir kronometre var. Nexus Kulesi'nin ikincisi düştü. Fatih Can'ın kalkanı devreye girdi. Fatih Can hala hayatta. Koruyucu melekle tekrardan hayata dönecek. Raid sıçrayı da kullandı ve Nexus'a odaklanıyor. 29 dakika sonucunda Supermassive galip geliyor.
Aatrox'un karşısında da ya rahat rahat koridorda kalabileceğini düşünüyorum yanlış adımlar atmadığı sürece. Evet. Aatrox bir de şöyle de bir gerçek var. Hareketli şampiyonları çok sevmez. Zayıf noktaları vurabilmek için. Sweet spots deniyor buna İngilizce'de. Onları bulamak için ve Irelia bu bağapta ters bir şampiyon.
İlk eşyaları bitene kadar yine Aatrox'un eşya olmadan da gücü ortada ama eşyalar bittikten sonra dediğin senaryo gerçekleşebilir.
Şeyi karşılıyor. Eski haline benzer bir hale getiriyor.
Yalnız alt koridorda destekler çok fazla hasar aldı. Monkas düşecek mi? İlk kan burada Jox'e yazıldı.
Oo.
Deşe noktan da sıçra kullanarak uzaklaşıyor. 8 ön tarafta. Biraz fazla hasar geliyor Scort'tan. Güzel bir yemleme, arındır sıçra geldi Skort. Hasar yetecek mi?
Yetmedi.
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 Son bir vuruş gelmiyor.
Çünkü arkasından Voli çıkacak.
Ve baskın gelecek. Tolum yeteneklerini de kullandı burada. Şimdi sıçra kullanıldı o noktada. Rakibin üzerine gitti Libra.
Evet, o da sıçramak zorunda, yoksa skor alamazlar.
Evet, Voli bir de sıçrasını kullanıyor ama oradan uzaklaşacak Tolum.
Anlaşmazlık bu. Birincisi Libra'nın
Yalnız Rüzgar o da sıçrayı kullandı. Kral katiliyle de birlikte skor alıyor ama orta koridorda da koridor ittirmesine yardımcı oldu Rüzgar'ı. Şimdi alt koridor baskını geliyor. Eight sıçrası yok. Önde kaldı ve çok rahat bir skor.
Tek sıçra, otomatik saldırı skoru getirdi. Devamındaki pozisyonda.
Şimdi tutuştur kullanılıyor. Şermihri otomatik saldırı.
Oo. Temiz.
Rüzgar düşecek orada.
Rüzgar yalnız o kadar çok şey kaybedecek ki o pozisyonda.
Çok iyi birebir skoru. Bakalım XNS çıkabilecek mi oradan, sıçrayı kullandı. Saçar Tom'la gittiğin yere ben de giderim dedi Triereno ama Libra seviye 6. Kule altında minyonlar gidiyor. Libra sersemletmeyi de kaçırdı orada. Ultiyi kullanıyor şimdi. Avarosa da gelmiş orta koridordan. Neredeyse Triereno'yu alacaktı ama yeterli olmadı Libra'nın hasarı.
Sen görebiliyor musun?
Kontrol edeceğim az önceki pozisyonu. Bu arada Ejder alındı.
Şimdi yalnız oraya bir şeyler deneyecekler. Trevi bir combo deneyebilir burada.
Şimdi Tolan buraya başlattı. Yalnız Galacticos oyuncuları da oraya doğru yöneliyor. Joxy araya girdi. Kullanılan bir sıçra Tolem'den. Yeterli olmayacak oradan çıkması için.
Devamı var.
Rüzgar da yaklaşıyor sıçra ile birlikte bir hamle. Monkes'e düşebilir. Tutuştur var üstünde. İki skor birden Libra'ya gidiyor.
Kolay gelsin.
Şu an 1700 altın var cebinde Libra'nın.
1700 altın var.
Mahvolmuş kralın kılıcı biter mi? Çok az bir altına daha ihtiyacı var sanırım. Yalnız savaş devam ediyor. Tolem geldi tekrardan buraya ışınlan ile. Joxy'nin üzerine odaklandı. Libra'dan bir sersemletme denemesi. Kötü bu ulti Joxy'den. Bu onun sonunu getirecek gibi duruyor yalnız. Tutuştur yeterli olacak mı? Evet.
Bitti.
Skor var olsa da. Libra buraya çok rahat ışından kullanabilir ama Tolem de yürüyerek geliyor buraya. Şimdi ışından kullanıldı Libra tarafından. Ejder 2200 canda bırakıldı. Leon ultisi Monkes'i buluyor. Musibe zincirde önde gelen isimleri durdurdu. 4 kişilik bir deşenok geldi Skort'tan. Yeterli olacak mı hasar bakalım. XNS düştü o noktada. Ve diğer tarafta Trierenu da takımına Ejder'i kazandırıyor kaşla göz arasında. Ejder'i aradan çıkardı. Güzel bir koruma içgüdüsü. Tekmeyi de bıraktı ama buradan sıçra kullanması gerekebilir. Şimdi sıçra ile bir de uzaklaşıyor oradan. Güzel oyun Trier'den. Libra Avaros'a yakaladı. Mahvolmuş da tetiklendi orada ama o da sıçrasını kullanarak uzaklaşıyor. Yani kime yaradı peki?
Ben ne izledim?
Ne oldu burada Johnny?
Ben ne izledim anlamadım açıkçası. Yani ne oldu burada?
Libra üst koridordan ilk kuleyi almak üzere. Ama hayır, kule değil skor istiyorum ben de. Tolem'in üzerine gitti ama o da uzaklaşıyor oradan. Bakalım ilk kule altını paylaşacak mı? Takım arkadaşıyla paylaştılar. Şimdi üst koridorda bir kule altı gelebilir. Tolem fakat bunun farkında hemen uzaklaşıyor oradan. Kule hasarı engellendi. Relia'dan ulti kullanılıyor ama sıçrayla uzaklaştı oradan Aatrox. XNS rakibiyle birebir yapmak durumunda kaldı burada.
Çok kötü pozisyonlar.
Çok kötü pozisyondalar. Bir de Dark Passage oyuncuları kapatıyor. Burada iki skor birden gelecek gibi görünüyor Dark Passage. İlk skor Libra oldu.
Bayağı ikram oldu bu yalnız. Niye böyle bir şey var abi? <laughs>
Hangi oyunda karşıda böyle biri vardı Johnny söyle. Dök içini.
Bir oyunda geldi ağzım burnumu kırdı ya. Ne zamandı? Bir hafta önce falan.
Libra da oraya yöneldiğini fark edip birilerinin kuleye vurmaktan vazgeçti. Burada yalnız deneyebilir. Vurkaç eğer kullanılırsa Avaros'a ki kullandı. Şimdi Libra rakibin üzerine gitti ama hemen taklit yeteneğiyle oradan uzaklaşıyor. Zincirde tuttu. Trierenu da geliyor buraya. Işından kullanıldı. Tekme geliyor Libra üzerine. Libra rakibin üzerine gidiyor ama doğru LeBlanc değil o ve Skort.
Yalnız burada bir savaş izleyeceğiz gibi duruyor. Musibet zinciri kullanıldı. Ama bu musibet zinciri Rüzgar tarafından kullanıldı ve Galacticos kovalamaya devam ediyor rakibini. Trieren'dan kullanılan bir sıçra var. Libra ultiyi bıraktı oraya. Şimdi diğer tarafta Skort iki kişiyi durdurmuştu. 8 Not'a iyi bir hasar verdi ama
Galacticos Seraphine ile savaşmak istemiyor. Seraphine'e sahip. Oo, bu arada ölecek.
Avarosa 8 Not aradan çıkarıyor yalnız. Orası doğru yer mi? Zincirde tutturdu. Joxy'nin Ufuk kılıcı kaçıyor şimdi Tolem. Gaza basan isim o. Joxy ön tarafta onu bırakmak durumunda kalabilirler. Kral katilini kullandı ama Rüzgar buna pişman olacak. İnanılmaz bir alan hasarı. Tolem'den.
Aa, tuttu.
Libra da yakalanıyor burada.
Hepsi iki seviye düşmüş gibi oluyor.
Bir de Seraphine haricinde bu kadar rahat aradan çıkarabilecek bir hedef yok zaten Galacticos'ta.
Evet.
En doğru hedef buldu.
Ve burada görüşü de olmadığı için hiçbir reaksiyon veremedi. Şimdi bir de Baron'a vuracaklar. Şu an gitseler yine yetişiyorlar bu arada. XNS bence bunların farkında ve manası yok Avarosa'nın. Çok kısıtlı bir manası var.
Bitmek üzere Baron. Baron bitmek üzere, ışından kullanılıyor ama çok geç kalındı. Baron bitiyor. DP Baron'u aldı. Bakalım devamını getirebilecek mi? Skirt son manasıyla ultisini kullanıyor. Bir de sıçra kullanmak durumunda kaldı. Joxy kovalamaya devam ediyor. Rüzgar bir ışından pozisyonu bekliyor belki de. Orta koridorda hala çünkü. Ufuk kılıcı kaçtı. XNS ultiyle birlikte Avarosa'yı yakalayacak. Avarosa düşecek. Buraya kadar altını geldi ama.
Birazcık daha doğru hamleleri yapsa bunların hiçbirisini görmeyecekti belki. Oo, Treyu.
Reno sıçrası yok. Ama hala istediği o tekmeyi kullanabileceği totem var. Şimdi musibet zinciri kullanılıyor. İki kişi yerine mıhlandı. Sol tarafta kötü pozisyonda kaldı Joxy. Joxy bir de bir kez daha kitle kontrol maruz kalıyor Tolem tarafından. Arada kalan bir Monkey sonra o da düştü. 2'ye 1 bir değişim şimdilik.
Uf.
Düzeltiyorum, 1'e 1 bir değişim. Libra buradan uzaklaşmaya çalışacak. Triereno istediği tekmeyi kullanamadı. Yalnız çok fazla alan hasarı Tolem'den, yine aynı zamanda Skort'tan. Buraya kadar altına belki 8 Not'a geldi ama Libra'yı ayakta tutamayacak 8 Not. 2 skor birden Skort'ta. 8 Not yerine mıhladı Tolem'i. Ondan uzaklaşabilecek Mehmet. Cehennem prangası gelmeyecek.
Seraphine bir türlü pozisyon alamadığı için, pozisyon almakta biraz çekindiği için. Oo.
Ya Johnny şuraya baksana. 3 seviye fark var iki oyuncu arasında. Ya belki maksimumunu burada sergiliyor Rüzgar ama yine de alamayacak Avarosa'yı.
Yakındı. Volün üzerine bakıyor mantamın zinciri. Mantıklı. Kime verirdin bu senaryoda? Herkes güçlü abi.
Bu arada onun ultisi yokken yalnız Avarosa geliyor. Zincir tuttu. XNS burada. Ya az önce bir şeylerden bahsediyorduk Johnny hatırlarsan.
Değil mi? Değil mi? Evet. O 2'de 2.
Sadece zincir ve şer mührüyle
Bence erken oyunda bir şeyleri yanlış yaptılar. İletişimde falan bir sıkıntı yaşadılar. Böyle öne geçtikleri dakikalarda. Sonradan şu an kopma anı yaşanıyor birazcık. Bu arada şeyleri veriyorlar.
tercih ediyor olan.
Zırh kastıkları zaman. Oo.
O bu arada Avarosa çok fazla kitle kontrol. Vurkaç'a döndüğü anda düştü. Her tarafta seviye farkı var.
Seraphine aradan çıkarırsa Avaros'a az önceki pozisyonu affettirir ve maç biter.
Oh şimdi orta koridorda.
Avarosa Jox'in üzerine doğru gitti. Leon ultisi de bırakılıyor oraya. 8-Dot'un alan hasarı çok fazla. Libra arka tarafa gitti. Kronometre kullanıyor ama Libra düşmek üzere orada. Ve Dark Passage artık bitirici vuruş için ayakta kalan son ismi 8-Dot'ta düşürüyor. Belki 2 dakika önce bitecekti bu maç. Ama çok da uzatmadı Dark Passage.
Aynen.
Ve 6. haftayı galibiyetle kapatıyorlar.
Aynen öyle. Bu pozisyonda da gördük. Yine Seraphine'le ön saf arasında o kadar büyük bir mesafe vardı ki Seraphine hiçbir şey kullanamadı neredeyse. Ultisini kullanırken 3 kişiye çarptı ama devamı yoktu. Ve
Ve Dark Passage rakibi Galacticos karşısında 35 dakika sonucunda galip geliyor.